Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır. Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mart ayına kadar en az %60 kar verecek 4 temettü şirketinin detaylı incelemesini, analizlerini ve yorumlarını birlikte gerçekleştireceğiz. Bu video içerisinde sizlere bu şirketlerde çalıştığımız değerleme sonuçlarını, hedef fiyatlarını da ifade etmeye çalışacağım. Hangi şirketin yüzde kaç yükselişle hangi fiyat seviyesine gideceğini de yine bu video içerisinde birlikte incelemiş, analiz etmiş olacağız. Öncelikle birkaç tane konjektürel maddemiz var, bunları inceleyeceğiz. Sonrasında hisselerimizi hedef fiyat seviyeleriyle ve yüzde artışlarıyla birlikte değerlendireceğiz. Ve neden bu seviyelere doğru giderken bu yükselişleri kaydedecekler, bunlara bakacağız. Bu 4 şirket iki ana kategori içerisinde aslında yer alıyor. Birinci kategoride gelecek beklentilerinin fiyatlanmasıyla birlikte yükselişi göreceğiz. İkincisinde ise 2024 yıl sonu karlılıklarının, yani şu anki değerlerinin hesaplanmasıyla söylediğimiz hedef fiyatlara gitmesini beklediğimiz iki şirket olacak. Çok fazla uzatmayalım çünkü videonun içerisinde incelememiz gereken çok detaylı konu var. Hemen videoya geçiş sağlamak istiyorum. Videoya geçmeden sadece sizlerden ricam kanala abone olmayı ve abone olduktan sonra çıkan zil bildirimini tümüye getirmeyi unutmamanızdır. Bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmanız da bizler için çok çok önemli, çok çok değerli olacaktır. 10 Ekim tarihinde yayınladığımız katıl videosundaki trade'e uygun şirketlere ulaşabilmek için, bu ay içerisinde gerçekleştireceğimiz iki katıl canlı yayınına ulaşabilmek için, pazartesi piyasa analizi katıl canlı yayınına yine ulaşabilmemiz için katıl kademe 4 tarafına üyelik gerçekleştirmeniz yeterli olacaktır diyorum. Ekstra videolar, eğitimler, içerikler de katıl tarafında gümbür gümbür devam ediyor diyebilirim. Hemen gelin birlikte videomuza başlayalım. Şimdi önemli 5 tane maddemiz var. Birlikte öncelikle bu 5 maddeye bakalım. İlk maddemizde Mart ayında neden Mart ayında yükseliş diyoruz ve neden %60 diyoruz, aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. 1. Mart ayında faiz indirimi beklentisinin tam fiyatlanacağı bir dönem olduğunu bilmemiz gerekiyor. Muhtemelen bana kalırsa Mart ayına ulaştığımızda bir ya da iki kere faiz indirimi gerçekleşmiş olacak. Ve bu da bize şunu gösterecek ki Mart ayında faiz indirimi beklentisinin fiyatlara tam yansıdığı bir dönem olacak. Bu bir. 2. January Effect tam olarak etkisini vermeye başlayacak. Yıl sonu kapanışları sağlanmış olacak. Yani yıl sonundaki göreceğimiz 4. çeyrek bilançoları artık tamamen elimizde olmuş olacak. Dağıtılacak temettü miktarları tam olarak belirlenmiş olacak ve biz yine Mart aylarına doğru January Effect'in getirebileceği yüksek değerlemelerin tamamını yine hisselerin içerisinde hissediyor olacağız.
Üçüncü ve en önemli maddelerimizden bir tanesi artık tam olarak ucuz kalma, dibin dibi seviyelerde olma durumu oluşmuş ve gerçekleşmiş olacak. %100 cazip hale gelecek şirketler söz konusu olacak. Ve istemsizce bizler o çarpanlardaki şirketlere önümüzdeki konjonktürün de pozitif olduğunu gördüğümüz için yatırım yapmak isteyeceğiz. Nasıl bundan 6 ay önce, 7 ay önce, 8 ay önce sizlere şunu diyorsam, yüksek faiz döneminde bilançoların bozulması ve global beklenen negatif olaylarla birlikte o gördüğünüz bilançolardan sizler yatırım yapmak istemeyeceksiniz. Şirketleri almak istemeyeceksiniz. Bu yüzden borsa düşecek dediysem, şimdi de Mart aylarına doğru giderken Şubat ayı, Mart ayı içerisinde şirketlerin o kadar ucuz kaldığını ve uzun süreler o fiyatlarda ucuz kaldığını göreceksiniz ki artık buralardan almam gerekiyor, bu çarpanları değerlendirmem gerekiyor diye kendi oluşan hissinizle oraya girmeye çalışacaksınız. Çünkü gerçekten dibin dibi seviyede %100 cazip şirketler Mart ayında oluşmaya başlayacak. Dördüncü maddemize geldiğimizde iç bilançoların iyileşmesi ve büyümelerin başlamış olduğunu göreceğiz. Bu da yine aynı şekilde hisselerin beklentilerini ve potansiyellerini yükseltecek. Beşinci ve son maddemize geldiğimizde artık Orta Doğu'daki gerilimin azalması ve global konjektürdeki faiz indirimlerinin de oldukça neticelenmesi, sonuca doğru yaklaşmasıyla birlikte riskler azalacak ve değerlemeler içerisinde kullandığımız risk parametreleri de düşeceği için otomatik olarak değerleme sonuçları aynı kalan şirketlerde bile daha yukarı hareket etmiş olacak. Bu 5 maddeyi doğru şekilde yorumladığımızda biz Mart ayında en az %60 kar verecek 4 tane temettü şirketini otomatik olarak oluşturmuş oluyoruz. Karşımıza çıkmış oluyor. Bunlardan 2 tanesi ne demiştik? Büyümenin görünmesiyle birlikte gelecek fiyatlaması oluşturacak. 2 tanesi de anlık değerlerinin fırsat oluşturduğu için bu 4 şirket kategorisi içerisinde yer alacaktır. Endeksle ilgili şöyle kısaca söylemem gereken şey, haftalıkta baktığımızda satışın devam ettiğini ve devam edebilme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Göreceli güç endeksine bakacak olursak haftalıkta göreceli güç endeksi 36'lar seviyesine pandemide beri değmemişti. En son 2020 Mart ayında pandemide 30'lar seviyesine kadar geri çekilmişti. Yani bugün baktığımızda 4 senenin en düşük haftalıktaki göreceli güç endeksini görüyoruz. Ama hala aşağı gidebilecek kalemi bulunuyor. Bu yüzden bizim şu anda söylediğimiz 8970 endeksinin seviyesindeyiz. Fakat aşağıda 8400'lere doğru bir hareket olabilir. Buraya da %6'lık bir düzeltme var. O yüzden buraya da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Artık buraların fitil haricinde ben çok test edileceğine inanmıyorum. Yani 8400'lere fitil atma haricinde günlük kapanışlarla gidebileceğimizi düşünmüyorum. Fakat yine de buraya hazırlıklı hareket etmek de önemlidir. Olunması gereken noktadır diyebilirim. Bizim zaten temettü yatırımlarımızda gördüğümüz en büyük kaide neydi? Temettü hisseleri zirveden alınmaz. Temettü hisseleri her zaman zirvenin altındaki fiyat seviyelerinden kademe kademe alınır, sabredilir ve çok ciddi servet sahibi olunurdu. Bugün baktığımızda bu bağlamda karşımıza çıkan ilk şirketimiz TÜPRAŞ oluyor.
Tüpraş'ın özellikle temettü dağıtımından sonra çok ciddi bir fiyat kaybı gerçekleştiğini zaten biliyoruz. Hemen hemen şirket 166 liralardan 148 liralara hızlı bir hareket gerçekleştirdi. Bugün 150 liralar seviyesinde, bizim de 150-148 bandında bir alım kadememiz bulunuyor. Tüpraş'ın büyüme görülmesiyle birlikte gelecek fiyatlanması oluşacağından %50'lik bir yükselişle 220 lira hedef fiyatı olduğunu Mart ayları, Nisan ayları için geçerli bir fiyattır diyebiliyoruz. Bugün baktığımızda tepede zaten 200 lirada bir direnci var. Yani endeks yeni rekor seviyesine gittiği zaman Tüpraş sadece kendi rekoruna gitse 200 liralık bir fiyat ortaya çıkmış oluyor ki bugünkü ölçeceğimiz noktadan bakacak olursak hemen hemen %35'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Bunu 220 liraya revize ettiğimizde %50'lik bir yükselişin söz konusu olduğunu görebiliyoruz Tüpraş tarafında. Özellikle temettü büyümeleriyle birlikte January Effect'in etkisi üzerine oluşacaktır. Fed'in tam olarak faizleri indirmesi ve artık enerji fiyatlarını serbest bırakmasıyla da Tüpraş'taki potansiyel beklenti ve gelecek fiyatlaması çok daha ciddi artacaktır. İkinci şirketimize baktığımızda burada Doğuş Otomotiv'i göreceğiz. Doğuş Otomotiv'de Tüpraş'ta olduğu gibi yeni rekor seviyesine giderse ne olur dediğimizde yeni rekor seviyesindeki kapanış %75, fitilindeki kapanış %100 kar marjı oluşturuyor bizlere. Fakat biz burada yine iyimser bir değerleme gerçekleştirdik ve Doğuş Otomotiv için %50 büyüme ile 310 lira hedef fiyat belirledik. Bugünkü seviyesinden baktığımızda şirket 310 lira seviyesine gittiğindeki 310 lira seviyesinde de zaten bakın şurada gördüğünüz gibi çok güzel bir direnci var. Buraya %50'lik bir kar potansiyeli olduğunu görüyoruz. Yine January Effect'e doğru gittiğimizde faizlerin düşmesiyle birlikte araca olan talep artacaktır. Krediyle araç alabilme opsiyonu genişleyeceği için tekrar krediyle araç alma noktasıyla araçlardaki bir talep artışı da yenilenmiş olacaktır. Aynı zamanda şirketlerin döviz kuruyla birlikte bu fiyatlarını sabit tutma dönemi bir tık daha aşağı gideceği için araç fiyatlarındaki artış da nominal bazlı bir yükselişi Doğuş Otomotiv için sağlayacaktır. Fakat bizim Doğuş'taki en büyük beklentimiz araç alımlarına talep artmasıyla birlikte yeni rekorları Doğuş Otomotiv tarafında görebiliyor olmamızdır. Üçüncü şirketimize geldiğimizde burada Baş Doğalgaz'ı görüyoruz. Hızlıca Baş Doğalgaz'ın ya da Başkent Doğalgaz'ın diğer bir deyişle grafiğini açtığımız zaman burada yeni rekor seviyeye gitmenin herhangi bir büyük artısı olmadığını göreceğiz. Çünkü şirket zaten zirvesine yakın fiyatlarda, zirvesine sadece %20 ile hareket edebileceğini görüyoruz. Bizim burada hedef fiyatımız 40 lira seviyesinde ve %45'lik de bir değerlemesinin söz konusu olduğunu bilmemiz gerekiyor. 40 liraya %45'lik bir getiri söz konusu. Şimdi burada artık anlık fiyatlardan hesaplama yapabileceğimiz iki şirkete geldiğimiz için hemen temel analiz verilerimizi açıyoruz ve hesap makinemizi yanımıza çıkartıyoruz. Şimdi burada bizim yapacağımız hesaplama birincisi Şirketin brüt karında bir büyüme, FAVÖK'ünde bir büyüme olması ve net dönem karında bir büyüme olmasına rağmen şirketin satışlarında hala net bir büyüme yok. Bu da yine önümüzdeki dönemlerde özellikle bu net parasal pozisyon kazanç kayıpları ve yüksek faizden dolayı baskılanmalar ortadan kalkınca şirkette ekstra bir büyüme daha olacaktır. Fakat biz bugünkü büyümesine bile okeyiz. Bugünkü büyümesi bile bizim için uygun. Çünkü bir Doğuş Otomotiv'e, bir Tüpraş'a, bir Ford Otomotiv'e baktığımızda bugünkü büyümeleri çok daha kısır kalıyor. Başkent Gaz bu seviyelerde ve piyasa değerlerinde hala ufak da olsa büyümeler gösterebiliyorsa bu bile bizim için yeterlidir diyoruz. 1.09 piyasa değeri defter değeri, %15 fiili dolaşım oranı, 5 FD FAVÖK ve 3 FK oranından fiyatlanıyor. Bunlar çok güzel. Net kar marjını %17'lere, FAVÖK marjını %15'lere ve brüt kar marjını %7-10 bandında tutabildiğini görüyoruz. Bugün baktığımızda şirketin muhtemelen önümüzdeki dönemlerde tek çeyrekte 1 milyar ve 700 milyonluk kar yazabilme durumu söz konusuysa yıllıklandırılmış net karda 4 milyar lirayı rahatlıkla geçebileceğini düşünüyoruz. Hatta benim buradaki tahminim 3. ve 4. çeyrekteki artış ile birlikte 5 milyarlık bir yıllıklandırılmış net kar göreceğiz. Bunu ödenmiş sermayesine böldüğümüz zaman şirket hisse başına 7 lira 14 kuruşluk bir ne çıkartıyor? Hisse başı kar çıkartıyor. Temettüler kısmına baktığımızda şirket ortalama yarısını temettü olarak dağıtabiliyor getirdiği gelirin. Bu bağlamda baktığımızda %50'sini dağıtacağı söz konusu olursa bizler için hemen hemen oradan üreteceğimiz rakam 3,5 liralar olacaktır. Şirketin 2023 yılında 1,5 lira, 2024 yılında da hemen hemen 2,5 liralık bir temettü dağıtımı gerçekleştirdiğini düşünüyoruz. 2024 yılında düzeltiyorum 2,5 liralık bir temettü, 2023'te de 1,5 liralık bir temettü dağıttığını öngörüyoruz. 2025'te muhtemelen dağıtması 3,5 liralar seviyesinde olacaktır ve biz temettü endeksi içerisindeki en ciddi büyüme kaydetmiş 4-5 şirketten bir tanesi olacaktır 2025 için. Çünkü biz Tüpraş'a, Doğuş Otomotiv'e, Ford Otomotiv, Türk Traktör, Enerjisa'ya baktığımız zaman bunların yeni bilançoları iyi gelmediği için muhtemelen 2024 yılından elde ettikleri karı 2025 yılında dağıtırlarken çok ciddi temettülerde erimeler göreceğiz. Bunun da bilincinde olmamız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bir videoda buna hazırlıklı olmalıyız adlı bir başlıkla sizlere zaten bunu aktarmaya çalışacağım. Dördüncü ve son şirketimize geçtiğimizde burada Mavi'yi görüyoruz. Şimdi Mavi Giyim tarafındaki bizim hedef fiyatımız anlık değeri fırsat olacak şekilde konjektüre oturttuğumuzda 130 liralık bir fiyat görüyoruz. Bu da %60'lık bir getiriyi bizlere sunacaktır. Burada baktığımız zaman dipten tepeye sadece yeni zirvesine gittiği zaman zaten bu %60'lık getiriyi bizlere sunuyor. Bu da 130 liralık bir değerlemeyi ortaya koyuyor. Yine Mavi Giyim'e baktığımız zaman bilanço büyümesinin Borsa İstanbul'un 2024 ikinci çeyrek bilançoları altındaki en iyi 5, 10, 15 şirketten bir tanesi olduğunu görüyoruz. Ve bakın işin ilginç tarafı %6'lık satış, %20'lik esas faaliyet, %15'lik FAVÖK büyümeleriyle burada en iyi gelen bilançolarda ilk 10'a 15'e koyabiliyoruz. İşte yüksek faiz dönemi bu kadar negatif bir yapı oluşturuyor aslında. Bugün baktığımız zaman şirketin çeyreklik satışlarda bir aşağı, FAVÖK'te bir aşağı düşmesine rağmen bunu söyleyebiliyoruz.
Muhtemelen şirketin yıl sonundaki net dönem karının 4 milyar liralar seviyesinde olacağını hedefleyebiliriz. Bunu 400 milyon ödenmiş sermayeye böldüğümüz zaman şirket hisse başına 10 liralık bir temettü dağıtabilme imkanı oluşturacak. Hemen hemen %50 bandında bir temettü dağıtımı söz konusu olduğu için burada Mavi için 5 liralık bir hisse temettü dağıtımı gerçekleştirecektir. Hisse başına baktığımızda 2022'de 1 liralar, 2023'te 3 lira 80 kuruşlar, 2024'te 2 liralar civarında bir temettü dağıtımı yapıyor gibi gözüküyor. Fakat burada baktığımız zaman aslında bir sermaye arttırımı gerçekleştirdiği için sermaye sonrasında, bölünme sonrasında düzeltiyorum, sermayesini %100 oranında arttırarak 397 milyona getirdiğinden bu düşmüş gibi gözüküyor. O yüzden bunu 2 ile çarptığımız zaman hemen hemen 4 liralık bir temettü dağıtımının söz konusu olduğunu görüyoruz 2024'te. Muhtemelen 2025'te 5 lira ve biraz üzerinde temettü dağıtımının söz konusu olacağını tahminleyebiliyoruz Mavi Cins için. Bu da bizi yeni zaten endeksin yeni zirvesiyle birlikte hissenin yeni zirveye gitmesi de söz konusu olacağından %60'lık bir getiriyi de Mavi Cins tarafında elde etmiş oluyoruz. Biz bu getirilerin tamamını zaten endeksin haftalık periyodunda baktığımızda daha iyi şekilde anlayabiliyoruz. Bugün biz endeksi haftalık görünüme aldığımızda endeks yeni rekoruna gitse ne kadar para kazanacak dediğimizde hemen hemen %25'lik bir potansiyeli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki şirketlerle endeksin getirisini en azından ikiye katlayarak %50, 45, 60 bandında getirileri söz konusu yapabiliyoruz. Getirileri portföylerimizin içerisine ekleyebiliyoruz. Bu bağlamda piyasa analizlerimiz ve sonucunda üretilen hisselerle birlikte Mart ayında %60 kar verebilecek 4 şirketi birlikte incelemiş olduk. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ekstra videoları görebilmek, eğitimler, içerikler, canlı yayınlara katılabilmek için katıl tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır. Bir adet beğeni, bir adet yorum yapmanız da bizleri çok mutlu edecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.